Arkadaşlar ben Yiğit.
Ben Poyraz.
Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz.
Mobile oynuyoruz.
Evet, şimdi ne yapalım, ne oynayalım ilk önce?
İlk bence arena eğitimi atalım.
Ne oynayalım? Tamam. Arena eğitimi yok. Buradaydı.
Bak şurada.
Buradaydı. Ve bu muydu? Buydu.
Evet arkadaşlar, ben bugün e, Yiğit'in kanalında ilk defa çıkıyorum bu arada. O benim en yakın arkadaşım.
Bunu da abone olun.
Ben daha kanal açmadım.
Evet.
Bana niye abone oluyorlar?
<laughs> Olsun. Şimdi giriyoruz.
Giriyoruz.
Hiç şey atmadım bunu. Sürekli hangar attım.
Ne yapıyorsun? Hangar mı hep? Ne yapıyorsun? M dört alsana.
Bekliyorum. Başlasın. Kanka daha başlamadı.
Ha doğru. Ama olabilir.
Başlayın.
Orada da A V M var aslında. Aa şey, kanka bu desenli silah bu arada.
Aa, burada. Bu mu?
Ortadaki olan. Evet arkadaşlar, e, bu e, yani bu videoda sizlerle çok konuşamayacağız. Çünkü bir videoya ilk defa ben giriyorum ve şu an biraz utanıyorum.
Utanıyor. E buradan A V M çıkmadı ki.
Kanka A V M işte arada çıkıyor. Bu senin desenli silah bak.
Bakın of. Gelin buraya.
Bakalım Yiğit nasıl oynuyor.
Bakalım. Arkadaşlar biliyor benim nasıl oynadığımı.
Bakalım. Evet. Ben normalde izliyorum Yiğit'i. Benim e, birinci sınıftan beri arkadaşım Yiğit. E, sen oyna ben anlatayım. Birinci sınıftan beri arkadaşım.
Lan öl artık.
E, ve en yakın arkadaşım. Yiğit'i çok seviyorum. O benim canım, ciğerim, balım.
Sadece bir şey.
Ondan çok anımız oldu bu arada.
Çok.
Çok. Her yere gittik onunla.
Bir tane daha Velodüleşgal vardı.
Velet Aşkal. Evet. Metehan diye biridir. Belki bizi izliyordur o velet. Malı. Şimdi öyle demeyeyim arkadaşlar.
Kanka sus. Ya öl. Onunla da anılarımız var.
Evet, onunla çok kötü anılarımızı. Zaten asıl bizi bozan oydu. Üçüncü sınıftan gelmişti. Hatta bunlar benimle dalga geçiyordu bedende. Oturuyorlardı. Kanka Galatasaray böyle ya, Galatasaray böyle diyorlar. Ama ben artık Galatasaray'ı tutmuyorum. Ezik bir takım.
Fenerbahçe.
Şimdi Galatasaraylılara bir şey demeyeyim. Yani Galatasaray'ı sevmiyorum. Özür dilerim Galatasaraylılara ama yapacak bir şey yok. Ben Galatasaray'ı sevmiyorum. Benim aşkım Fenerbahçe'dir.
Yani aşkın olayım.
Aşkın olayım.
Seni benden başka.
<laughs>
<laughs> Baba baba baba. Ben kötüymüşüm.
Arkadaşlar böyle her gün e, benimle video gelmeyecek. Arada sırada çekeceğiz.
Evet.
Çünkü e, benim evim e, biraz aşağılarda ve buluşmamız çok zor oluyor. Annem yani annemgil şey yapıyor.
Bu video ben konuşmuyorum, Poyraz konuşacak.
Evet. Yiğit oynuyor, ben konuşacağım.
Utanma kardeşim.
<sighs> Bugün çok kötüyüm. Yüzüm eşkal.
Bak gördün mü?
Kanka üç x alsana. Hatta dört x'e takabilirsin.
Lan zıpladım yanlışlıkla.
Oo, omzuma ağrı girdi. Evet, çok heyecan-, heyecanlıyım bu arada.
Sakin.
Sakin, relax, relax.
Ya A V M versene bana. Bu hangi silah?
Bu tarayıcı işi.
Kim bu ya? <laughs> Kim olduğunu biliyorum.
Böyle arkadaşlar kötü yorum falan yapanlara hiç şey, e, cevap bile vermiyoruz, takmıyoruz.
Takmayacağım.
Yani kötü yorum yapıyorsanız da niye geliyorsunuz da izliyorsunuz o zaman?
Oo, silahlara kesiyorum.
Ya adamın şeyindesin lan.
Kaç. Biliyorum. Öndeyiz. Onun rahatlığındayım. Ama bir sayı öndeyiz.
Aynen.
Hatta beraber oldu.
Arkadaşlar matkap sesi gelebilir. Sanırım vida, vida çakıyorlar.
Yukarıdaki tam bir velodileşkaller meller.
<laughs> Böyle düleşkerler meller.
Bak yirmi iki yirmi idi. dört kill.
Alaya başı.
Mertcan Bağır'a selamlar.
O da izliyor. <laughs>
Abi ya bir like ya.
Bir like.
Abi hayranının bir met bir Mete Spor forması ya.
Eğer arkadaşlar e, eğer arkadaşlar on, e, on beş like falan gelirse e, Yiğit böyle P U B G videolarına devam edecek. F C Mobile, ondan sonra başka oyunlar oynayacak.
Brawl Stars.
Aynen, Brawl Stars falan.
Başka birkaç tane daha oyun var. Onlar sürpriz.
Ar-, şey, e, eskiden, e, çok, e, atıyordu Brawl Stars videosu. Bu aralar biraz P U B G'ye sardı ama, e, Brawl Stars videosu da gelecek.
Evet. Bunun bütün sorumlusu ben ve Allah Allah.
Abi.
Sardı bizi aga ya.
<laughs> Arkadaşlar da şey demeyin bu arada. E, daha küçücük çocuk neden böyle videolar çekiyor diye.
Hayırdır?
Keyfi. Yani boş verin, keyfi.
Siz çok mu iyi kes çekiyorsunuz kardeşim?
Belki de büyüyünce ünlü olacak bayağı.
Hayır, belki Enes Batur gibi olacağım. İlk önce velet, sonra da kral diyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar bu arada, e, kesinlikle abone olmayı, yorum atmayı, e, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Çünkü daha zaten Yiğit'in, e, otuz dört abonesi mi ne var? Belki otuz beş aboneye de çıkmış olabilir bu videodan sonra.
otuz yediye de otuz dörde düştü lütfen. Kim çıktı ya?
Evet.
Güzel mi bilmiyorum. Aldım silah. Uzi en sevdiğim.
Uzi, evet. Uzi hafif makineli.
Uzi şey şarkıcı.
Yani ben ekranı çok çekmiyorum. Ekranı bana yaklaştır biraz.
Gel kanka.
Tamam tamam. Çok yaklaştır. La boynuma ağrı girdi.
Ah, nerede sıkıyor? Nerede sıkıyor?
Ama adamlar zıplaya zıplaya vuruyor. Hayır, maç bitti.
Seni paramparça ederim ha.
Yiğit relax relax.
Arkadaşlar ben hangarcıyım.
Hangarcı evet. Niye hangar atmadık? Neyse hangar atalım.
Bilmiyorum. Şimdi hangara gireceğiz. Beni bir dörde girin. Dalga geçebilecek misiniz? Arkadaşlar bu arada bu eve şenlik getirdi.
Evet.
Sağ olasın. Brawl Stars'ta kırk yedi idi. Yok. Evet kırk yedi idi. kırk dokuz karaktere çıkardı aslan parçası. Buradan da çok güzel şeyler çıkardı. Adamlar da.
Arkadaşlar neden okul formalıyım diye sormayın. E, okuldan geldim. E, annem akşam beni alacak. Ondan Yiğit'le video çekelim dedik. İyi olur dedik.
Onu niye anlattın ki? Ne gerek vardı? <laughs> Boş verin.
Ya sabır.
Bak benim yerim burası. Öyle.
Sen orada öyle bekliyor musun?
Yo, öylesine dedim.
Niye böyle oldu şimdi? Ha başlıyor.
Bak şimdi soldan gideceğim. Adamların sağsı olduğu için, sağdan da çok adam geldiği için sola gideceğim. Benim taktiğim bu, bam bam bam.
Belki soldan gelecek. Nereden biliyorsun?
O yüzden işte.
Aa. Ekranı döndüremiyor. Diğer silah al. Ama işte yetişmek zor.
Kanka bunda silah değişiyor. Adam öldürdüm, ben de öldüm.
Aha bu şey gibi aynı. Neydi? Ee, kütüphane gibi silahlar değişiyor vurdukça.
Kaç kişi öldürdüğümü boş verin. Öğrenip ne yapacağınız.
Şurada yazıyordu.
Yazıyor da işte yüzümüz var bakın. Bir kişi öldürmüşüm ya. Gel lan buraya. Ölmüştür ama. Ya ben sağdan gideyim. Kim sıkıyor lan?
Wow. Bir turda ben atayım mı?
Hangi...
Bir kere.
Bekle. Adam öldüreyim. Öldürürsem tabii.
Arkadaşlar Yiğit bana oyunu oynatmıyor. Eve huzur getirdim. Bir sürü şey getirdim. Gittim karakter çıkardım.
Al kanka.
Kostüm çıkardım. Daha ne istiyorsun?
Hadi. Öldür. Aslan parçası. Alır almaz öldürdü. Bekle bir canın da olsun. Bir gitme.
Kanka sen abine bırak. Arkadaşlar biraz Yiğit çıkmayabilir çünkü ben öyle biraz iyi oynuyorum. Yani ekran hareket ediyor. Hayır ya.
<laughs> Bakalım video kaç dakika olmuş.
Kaç dakika olmuş?
sekiz.
Sekiz.
on dakikada biter video. <laughs> Kanka nerede?
Neyse orada dursun. Burada.
Boş verin.
Kanka bak.
on dakikaya biter bu video.
on beş dakika.
on dakika.
on beş.
on dakika.
Hadi on beş olsun.
on dakika.
Tamam hadi on üç.
Tam on üç. üç dakikada Poyraz'da.
Bana senden başka.
Oy. Bu adam da işte
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
tüfeklerde bence tepeye geç. Geç. Yat sık.
Kankacığım biliyoruz herhalde.
Adam delirmiş.
Ya harita.
Üf, harita da harita ya.
Harita çok sıktı bizi. Arada ben gözükmeyebilirim.
Evet şöyle yapalım.
Sen gözükmüyor musun?
Gözüküyor mu? Sıvı leşkal, sıvı leşkal, sıvı leşkal.
Ee!
Ya sabır ya. Bakın arkadaşlar, Yiğit'in hesabı daha yeni açtı ama nedense çok prolar geliyor. Bende öyle değildi.
Senin çünkü bir şansın var. Arkadaşlar kendi hesabında hiçbir şey çıkaramıyor. Bana
Yo, on iki tane kostümüm var.
tam olsun.
<laughs> otuz dokuzda seveyim.
Salladım. Ben de
Konuşturamıyorum Yiğit'i.
kanka nereye sıkıyorsun?
Ekran döndürmek zor. Öf, karnıma ağrı girdi.
Kaç kişi öldürmüşüz?
Ee, bakalım beş.
Beş. İyi.
Sen daha bir adam öldürdün, ben dört adam öldürdüm.
Olsun.
Sana benden mi?
Oy!
Duy.
Bomba gibi geldi. Ama öldürdü. Sağdan çok adam geliyor. Mertcan Bahar'a laf atmayın ha.
Evet, o bizim canımızdır. Ben izlemiyorum ama Yiğit izliyor, ama yine de olsun. Yine de laf atmayın.
Poyraz'a da laf atmayın.
Evet, bana da laf atmayın. Daha arkadaşlar ilk defa bir videoya çıkıyorum. Ne olur beni şey yapmayın.
Adam
Eğer e, benim seviyorsanız, yani beğendiyseniz, beni beğendiyseniz e, daha Yiğit'le buluşunca e, videolar daha çekeriz.
arkadan gelecek. Zor buluşuluyor.
Değil mi Yiğit'ciğim?
Evet.
Aa.
Arkadaşlar nasıl buluştuğumuzu sormayın.
Ellere bak. Evet, uzun hikaye. üç yıl geçti.
Evet.
Sizin için iki gün gibi geçti ama bizim üç yıl.
Kazandık kanka.
Yok.
Yeah.
Yeah. Evet arkadaşlar, ben...
Aa.
Arkadaşlar normalde ben de kanal açacağım. Ama e, bilmiyor ve çok fazla şey yüklenmesi lazım uygulama.
Bilmiyor.
Ve ben de üşeniyorum.
Benden gördü
Evet, ben Yiğit'ten gördüm.
uygulamaları.
Evet.
Arkadaşlar çok gigabyte kaplıyor. Bence YouTuber olmayın. Boş iş. Şaka şaka.
Arkadaşlar e, son bir şey atalım bence WoW'da. E, size yok.
V S mi?
V S'de size bir e, hile de göstereceğim. E, hemen şunu açacağız ama nerede?
Acaba.
Acaba?
Nasıl bir şey ya?
Bu değil mi işte? Evet bu.
Az önceki mi?
Hayır bu değil, bu az önceki. Emin miyiz?
Onda hile olmamıştı.
Evet. Neyse arkadaşlar, bunu hilesiz oynayayım. Hmm, bir dakika.
Arkadaşlar A V M ve e, M yirmi dört ile V S atacağım. Bot da olabilir.
Adamdan fazla seviyeyim.
Evet. Bot da olabilir.
Kanka bir ve dokuz diyor.
Kardeşim susar mısın? Bak unuttum. Hayır bir ve dokuz değil, bir bir. Ee, Pro da olabilir. Bot da çıkabilir, bilmiyorum. Evet arkadaşlar hile bunda değil bu arada. Ee, ben hileli olanı bulamadım.
Rastgele seçtik. Oy! Poyraz abimizden delilikler.
Wow.
Gitti. Sık.
Sıkamadım ki.
Adam pro galiba.
Yo bot.
Pro'ya benziyor. Eve girilmiyor mu? Şuradan giriliyor galiba.
Giriliyor da biliyorum.
Zıpla kardeşim. Evine zıpla adamın.
Oha.
Adam pro galiba. Bot böyle oynayamaz.
Ama ee, bot değil zaten.
Eğil eğil. Of. Silahlar niye tek atıyor böyle?
Kanka bunlar şey.
Hayır ya. Aa, kanka bir eve gitsene.
Ay.
Evin içine gir.
Kanka zor.
Bunda da galiba bir hile vardı.
Niye lan bunda? Bunda yok. Bunda yok kanka.
Bakayım bir.
Yok yok bekle, adamla beni uğraştırma. Sıfatül eşkal. Eşkal. Sıfatül eşkal. Eşkal. Sıfatül eşkal.
İki saatte bir mermi dolduruyor. Tavayla öldürüyor. Hava atıyor bir de.
Ya! Tam bu astronot kostümünden bende de var. Popüler olan bu asıl. Astronot kostümü.
Kanka sen bence direkt dürbünü aç. Yoksa bu adam seni öldürüyor.
Kardeşim sakin. Relax. Relax.
Yüzümü göster.
Relax.
Kendin de gözükmüyordun az önce.
Kardeşim oynamak zor. Ya.
Niye sıkmadı orada?
Kanka şeydi.
Çatı vardı.
Kör ya.
Ben aşağıda sandım. Hayır. Allah Allah. Aa! Sık.
Çok zor. Çok kıpırdıyor.
Adam iyiymiş. Kıpırdayanlardan korkacaksın.
Korkmayacaksın.
Kanka bence sen ona gitme.
Korkma.
O sana gelsin.
Sönmez bu şafaklardan güzel.
Kafasından nişan al. Tabii bu gelecek de biz vuracağız.
Ya bak lavayla öldür. Tavayla öldürüyor.
Lava.
Lava.
<laughs>
Niye ben habire senin yanına?
O video on beş dakika olmuş.
Hallederiz, sıkıntı değil. Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Siz de keyifle izlersiniz.
Olmayacak.
Biraz sıkıcı olabilir.
Bence video bitirelim kardeşim.
Tamam. Bir e, biraz daha öldüreyim ya.
Sen adamın evindeymişsin.
<laughs> Kanka ben beyinsizim herhalde.
<laughs> Sık. Bak tavayla öldürüyor.
Kaç! Oh!
Adam hava atıyor bize şu an.
Hmm, evet. Canımı bir şey yapayım.
Adam geliyor. Geldi.
Oh! Bam enerji.
<laughs>
Ya lavayla. Bir dakika, benim tavam var mı?
Kanka lava ne?
Hmm, tava işte.
Bomba atılmıyor. He tavaymış. Tava öyle atılıyor muydu ya?
Atılıyor.
Of. Tam kafadan. Adam seni on kere öldürmüş.
Olabilir. Niye lava tavayla mı öldürüyor?
Sen beş.
Lava deyip duruyorum ya.
Kanka lava deme artık. Lava lav demek, bunu biliyorsun değil mi?
Tava demek.
Hayır. Ölmedi. Sürekli zıpza böyle zıpza. Allah Allah.
Kıpırdarsan vuramam.
Sık. Bak çok hareket ediyor ya.
Kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama.
Allah Allah.
Sıfatı
Adamın evindesin ama.
Biliyorum.
Adam ölürse nanay.
Yalnız.
Bu video biraz geç gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Hah. Hah. Adam ölmüyor ki.
Hadi bakayım. Piu.
Bismillah. Öldürdüm.
Kanka işte bunlar böyle pro ya.
Kanka bence yat.
Bir dakika. Benim yöntemim var.
Aa geliyor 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 geliyor. Aa!
Sıkması imkansız. Wii.
Adam nerede? Bak yine ay. Oy.
Wii. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Neler oluyor? <laughs>
De, de. Ben onu vurmazsam adam değilim, sen bekle. altı x tak.
Bak kardeş.
Ha, altı x'i yanlış yere tak. Wii, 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 wii.
Geliyor geliyor geliyor. Kanka atla.
Wah.
Aa.
Godaci, manaci, kusaniye, manacici, manacici, kusaci.
Sık.
Bak delireceğim.
Uy! Ya çok az kaldı.
Ya, sıyırıyor. Çok hareket ediyor ama adam. Mermi bitti.
Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Can basacağım basacağım. Can basacağım basacağım basacağım. Can basamıyoruz, can basamıyoruz. Can basamıyoruz, can basamıyoruz. Biu.
Adamı değiyor ama.
Sıfatül eşkal. Sıfatül eşkal.
Ya öl.
Sıfatül eşkal. Sıfatül eşkal. Sıfat.
Ya ölmüyor ki adam.
Ya.
O.
Hareket etmesene. Al onu koy yerine. Koy onu yerine. Koy onu yerine. Yerine koy onu, koy onu yerine. Koy onu yerine. Koy onu yerine. Yerine koy onu. Bir şey diyeceğim.
Senin evinde.
Biliyorum.
Kaç. Korkmaz.
Dikkat. Kim geldi?
Acep.
Alperen abi mi?
Hadi. Kaçıyor.
Kanka fırlattım tavayı. Neyse arkadaşlar, ee, bir dakika bir dakika.
Tavayı ya. İsterseniz bir bir videonun daha sonra gene gelelim.
İsterseniz bir videonun da sonuna gelelim. Bir dakika, lobide bırakalım şeyi, videoyu.
A- Neyle?
E, lobide şey yapalım. Kapatalım videoyu.
Tamam çık o zaman.
Arkadaşlar e, bu maç bayağı uzun sürecek. E, maalesef yapamayacağız.
Evet.
Şimdi lobiye geçelim.
Geçelim bitirelim videoyu.
Oha nasıl vurdu beni?
Ayrılırken bile bizi paramparça etti.
Evet. O arkadaşlar e, kostümden bende var. Kafası da var hatta bende.
Evet arkadaşlar, isterseniz bir videonun daha sonuna gelelim.
Yani bir videonun daha sonuna gelelim.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın.